Oh. Ellerin dert görmesin Afet'im. Oh, oh, vallahi çok iyi geldi ha.
Rica ederim kocacığım, rica ederim. Yani ayrı bir evimiz olsaydı eğer. Ay ben sana daha neler neler yapmazdım ki. Ay şöyle mütevazi mi mütevazi, mini mini minnoş, jacuzzi'li bir villamız olsaydı eğer. Ben seni yurdumaklardım, paklardım, pamuklara sarardım. Ay dayanamayıp kese bile atardım be.
Döndün, dolaştın, gene aynı muhabbete geldin Afet.
Gökhan'ım, aslanım, bak bir hayal et hele. Ayrı evimiz olsaydı, küçük Gökhanlarımız, Kleopatra misali afetlerimiz olsaydı. Ay bak sana söz, ayrı eve çıkalım. Seneye bir tane de bebe vereceğim senin kucağına ha.
Başlama dedim Afet.
Başlatma o zaman Gökhan ya, başlatma. Ya ben bıktım bu kılık kıyafetten. Ben de artık modern karılar gibi giyinmek istiyorum. Ya bu kaynanalardan da bıktım, eltilerden de bıktım, bu konaktan da bıktım. İllallah geldi artık ya.
Afet, Allah aşkına. Böyle bir durumda ben konağı bırakıp nasıl giderim ha?
Yat aşağı Gökhan ha. Ya bu konağın teşkalası bitmez Gökhan'cığım, kocacığım. Bak hazır herkesçiklerde ortalıkta yokken biz kaçıp kurtaralım kendimizi ya.
Sence ben böyle bir fırsatçılık yapar mıyım Afet? Babam ağalığı bırakmış gitmiş. Dedem hiç tanımadığımız birini ağa diye başımıza getirmek istiyor. Ama benim karımın canı modern entari giyinmek istediği için evden ayrılıyorum. Olacak şey mi?
Olmayacak şey mi Gökhan ha? Ha? Olmayacak şey mi? Ya mevzu bahis sadece entari mi yani? Ettiğim bir kamyon dolusu laftan sen sadece bunu mu anladın? Ya ben bıktım diyorum, darlandım diyorum, bıktım be adam.
Bıktın mı? Bıktın ha? Daha düne kadar ağalığı ben alayım diye beni gaza getirmedin mi? Bizi bu konakta barındırmazlar demedin mi? Daha düne kadar bu konakta kalmak için can atıyordun. Şimdi ne oldu?
O dündü.
Dündü ya. Baktın ağalık mağalık yok, o yüzden tüyek diyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle diyorum.
O zaman sana güle güle Afet. Ben bu zor zamanda ailemi bir başına bırakamam.
Demek öyle.
Öyle. Güle güle.
Demek güle güle. Ne güzel söyleyiverdin, öyle kolaycacık çıkıverdi ağzından. Doğru. Doğru ağam. Sen beni kolay buldun. Kolay da kaybedersin tabii.
Peki. Peki ben öyle olsun. Gidiyorum ben.
Dur! Vazgeçtim. Şeytan azapta gerek. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Adana merkeze. Hı.
Adana merkeze mi?
Ah sen köylü kurnazı. Kızım daha senin kokun bu konaktan çıkmadan kocanın koynuna yenisini getirirler de haberin olmaz. Sen niye adama posta koyuyorsun?
Nazgül, yekten sen gidersin dedi bana. Posta koymayıp ne yapacaktım?
Ya kızım adamı önce kendine aşık edeceksin sonra afra tafra yapacaksın. Su kopsuz. Ya önce bir kontrol eline al sonra istediğini yaptır. Bakma beni örnek al. Koca hovarda Kaan'ı nasıl da parmağımda oynatıyorum ama. He? Benim lafımdan çıkıyor yoksam yok. Resmen süt dökmüş kediye çevirdim Kaan'ı ben.
Miyav.
Aa.
Estağfurullah Nazgül, ne ağası? He? Ne ağası kızım? Ben kim, ağa kim be? Ben minnoş bir kediyim, öyle değil mi? Kediyim ben.
Yok ağam vallahi sen yanlış anladın yani.
Yazıklar olsun be Nazgül. Hakikaten sana yazıklar olsun be. Demek yuvama, çocuklarıma sahip çıktım diye sen beni parmağında oynattın oldu, öyle mi? He? Demek ben isteyerek değişmedim, sen beni değiştirdin yani, öyle mi?
Yok ağam hiç öyle şey olur mu? Sen bizi...
Sus, sus, ben seni anladım Nazgül. Sen o beni oynattığın parmağı al da git buradan Nazgül. Elimden bir kaza çıkmadan bu konaktan defol. Yok, vazgeçtim. Sen gitme, ben gideceğim. Ağam gibi ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Kaan nereye gidiyorsun?
Adana merkeze.
Adana merkeze mi? Ya kız bu herif sahile bu şekil gitti ya. Adana merkeze ne var canım? İpini koparan Adana merkeze gidiyor. Adana merkez patlıyor herkes ya.
Patlar tabii. Önce kendi başını yaktın sonra da benim başımı yaktın nalet.
Kız benimle ne alakası var? Doğru konuş benimle ha.
Doğru moru konuşmuyorum. Çiyan.
Çiyan mı? Bak Nazgül laflarına dikkat et. Benim tepe tüyümü attırma. Zaten aylardır seni dövemiyorum gebesin diye bu sefer seni affetmem.
Ben şimdi senin o tepe tüyünü yolmazsam. Al lan orası.
Gel lan buraya. Sen gel lan buraya.
Seni.
Ah, ah. Bu taş gibi kanunları, tuğla gibi hükümleri ezbere bilirdi benim iki gözümün çiçeği. Asude, ah, Asude, Asude. Allah'ım, Asude mi geldi yoksa? Cemil, Cemil kapıyı aç. Asude geldi. Allah. Gene mi sen geldin benim oğlum?
Bu sefer kardeşlerimi de getirdim baba. Onlar da senin gibi evi terk etmişler.
Ne? Niye ki ne? Anladın mı oğlum?
Ya tutturdu ayrı bir evde ayrı bir ev. Daha bir yıl oldu evlendiğine, ne tez bıktı benim babam.
Kim?
Afet.
Peki sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Sen istiyorsan git dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Sen istiyorsan git dedim.
Böyle mi?
Ha.
Aferin sana. Benim geri zekalı güdük oğlum, aferin. Ya sen benim oğlum, sen karınla niye kavga ediyorsun? Kadının karnı hamile.
Tabii babacığım tabii. O benim gül gibi karım yok mu? O hanımefendi yok mu o Nazgül? Hay Allah. Meğer o hanımefendi babacığım beni barınağında oynatıyormuş ya. Meğer bana ne istiyorsa yaptırıyormuş. Ben onun minnoş kedisiymişim. O bana gel dediğimi miyavmış, git dediğimi miyav miyav miyavmış.
Abi sen resmen miyavlıyorsun, farkında mısın?
Lan oğlum miyavlarım tabii. Miyavlarım da, havlarım da, ıı diye öküz gibi öküzürüm de. Ama tabii sen ne anlayacaksın ki? Sen bizim çektiğimizi ne bileceksin? Of. Of.
Tabii ya. Adam kaygısız. Şunun haline bak. Ağzı kulaklarında geziyor.
Sus lan.
Of, of.